Büyük bir şelalenin yakınında insansı bir uzaylı bir yıldız gemisinin gezegenden ayrılışını izledikten sonra içinde siyah bir sıvı bulunan bir kap alır ve içer. Sıvı hemen vücudunu ele geçirmeye başlar. Derisini siyahlaştırır ve D N A'sını çözerek uzaylının suya düşmesine neden olur. Vücudu çözülmeye başlar ve D N A'sını akıntı tarafından götürülmek üzere geride bırakılır. iki bin seksen dokuz yılında Doktor Elizabeth ve Charlie liderliğindeki bir arkeolog ekibi İskoçya'daki bir mağarada en az otuz beş bin yıllık bazı resimler bulur. Bunlar dünyanın dört bir yanında bulundukları aynı bilgileri paylaşması mümkün olmayan kültürlere ait bir dizi resimle eşleşir. İki yıl sonra yıldız gemisi Prometheus dünyadan ayrılır. Tüm mürettebat kriyo uyku altındadır ve işlerle ilgilenmekten sorumlu olan kişi robot David'tir. Boş zamanlarını spor yapmak, film izlemek, saçını boyamak ve eski dilleri öğrenmek gibi insan olma üzerine şeyler öğrenerek geçirir. Ayrıca mürettebatın rüyalarına bakmayı da sever. Örneğin Elizabeth küçük bir kızken Afrikalı bir kabilenin aralarından birini defnetmesini izlediğini ve babasının ona her kültürün ölümle ilgili farklı inançlara sahip olduğunu açıkladığını görüyordur. İki yıl süren yolculuğun ardından gemi varış noktasına ulaşır ve David paralı askerler ve bilim insanlarından oluşan tüm mürettebatı uyandırır. Herkes yan etkilerin geçmesini bekleyerek veya boş midelerini doldurarak zaman geçirir. Kaptan Janek bir sürü Noel kaçırdıkları için bir Noel ağacı dikmeyi ihmal etmez. Bu herkesin işini doğru yapmasını denetlemekten sorumlu olan Meredith tarafından aptalca olarak yorumlanır. Kısa süre sonra görev özeti başlar ve Meredith bu seferi finanse eden Weyland Corporation'ın C E O'su Peter'ın holografik bir kaydını oynatır. Peter onlar bunu izlerken kendisinin çoktan ölmüş olduğunu ve hiç oğlu olmayan biri olarak David'i oğlu gibi gördüğünü açıklar. Peter hep nereden geldiğimizi ve öldüğümüzde ne olacağını bilmek istemiştir. Bu konuda kendisine bir teoriyle gelen Elizabeth ve Charlie'nin bu seferini finanse etmiştir. Doktorlar konuşmayı devralır ve dünyanın farklı yerlerinde buldukları resimlerin onları kendi güneşi olan bir gezegene götürebilecek bir yıldız haritası olduğunu, şu anda da o gezegene geldiklerini açıklar. Bu haritanın Elizabeth'in mühendisler dediği bazı uzaylılar tarafından bırakıldığını düşünmektedirler çünkü teoriye göre insanoğlunu yaratanlar onlardır. Mürettebatın geri kalanı da bu teoriye şüpheyle yaklaşır. Birkaç dakika sonra Meredith doktorları kendi tıbbi kapsülünün ve bağımsız yaşam desteğinin bulunduğu özel odasına çağırır. Meredith o mağara karalamalarının bir anlamı olduğuna inanmadığını ve bunu Peter için yaptığını, dolayısıyla paranın boşa gitmemesinden sorumlu olduğunu açıklar. Eğer doktorlar yaşam bulursa temas kurmaları yasaktır. Bunu duyan doktorlar buraya neden geldiklerini sorgular. David son iki yılını düzinelerce antik dilin yapısını çözerek geçirmiştir ve mühendislerle iletişim kurabileceğinden emindir. Ancak gezegene bir mesaj gönderdiğinde kimse yanıt vermiyordur. Mürettebat iniş zamanının geldiğine karar verir ve gemi atmosferden geçer. Hiçbir radyo sinyali ve ısı kaynağı tespit edilmez. Bu da aşağıda bir medeniyet olmadığı anlamına gelmektedir. Charlie yerde doğal olarak oluşması mümkün olmayan bazı düz çizgiler fark eder ve gemi o noktaya iner. Mürettebat keşif gezisine çıkmaya hazırlanır. David ihtiyacı olmasa da bir takım elbise giyer çünkü insanların arasına karışmak üzere tasarlanmıştır.
Grup jeolog Fifield'ın doğal olup olmadığını anlayamadığı ancak içinin boş olduğundan emin olduğu kubbe benzeri bir yapıyı ziyaret etmek için birçok araç kullanır. İçeri girdiklerinde Fifield tüm alanın haritasını çıkaran ve bir dizi koridorda yollarını bulmalarını sağlayan iki özel sonda gönderir. Daha derine indiklerinde güneş ışığıyla ısınan bir su kaynağı bulurlar ve karbondioksit seviyeleri kabul edilebilir düzeydedir. Dışarısı tamamen zehirliyken içerisi nefes alınabilirdir. Charlie bu uzaylıların dünyalaştırma yaptığını varsayar ve kaskını çıkarma riskini göze alır. Sonra herkes kasklarını çıkarıp keşfe devam eder. David üzerinde garip bir yapışkan ve çeşitli semboller olan bir duvar bulur ve dil kabiliyeti sayesinde bu sembolleri etkinleştirir. Bu koridorda koşan hologramlar belirmesine neden olur. Mürettebat bunları takip ederek kapının yanında ölü yatan bir uzaylının cesedini bulur. Fifield işlerin tehlikeli bir hal almaya başladığını ve bir jeoloğa ihtiyaç duyulmayacağını anlar. Biyolog Milburn'le birlikte gemiye geri dönmeye karar verirler. Doktorlar cesedi incelerken David kapıyı açmayı başarır ve diğer tarafta uzaylının büyük bir koruma altındaki kafasını bulurlar. Mürettebatın geri kalanı türün soyunun tükendiğini gösteren daha fazla ceset bulur. Odada burada yaşamın mümkün olduğunu gösteren solucanlar aynı zamanda insansı bir kafanın yekpare bir heykeli, tavanda duran resimleri ve bir grup taş silindir vardır. David silindirlerin terlediğini fark eder ve kısa süre sonra silindirlerden birinden siyah organik bir madde çıkmaya başlar. Elizabeth bunu fark etmez çünkü o sırada değişmeye başlayan duvar resimlerine bakıyordur. Odadaki atmosferi etkiledikleri ve oradan ayrılmaları gerektiğini düşünür. Bu yüzden o ve Charlie kafayı torbaya koymaya çalışırken David mağaranın bir mezar olduğu sonucuna vararak silindirlerden birini çalar. O sırada Janek tehlikeli bir fırtınanın yaklaşmakta olduğunu fark eder ve doktorları arayarak onları uyarır. Meredith rampayı kapatmadan önce geri dönmeleri için onlara on beş dakika mühlet verir. Mürettebat mağaradan dışarı koşar ve mümkün olduğunca hızlı bir şekilde gemiye döner. Bu sırada uzaylı kafası araçtan düşer ve Elizabeth onu alayım derken sert bir rüzgarın esmesiyle düşer. Charlie araçla dönüp onu kurtarmaya çalışır ama o da mahsur kalır. Sonunda David tarafından kablolarla çekilerek kurtarılırlar. Daha sonra mürettebat Milburn ve Fifield'ın henüz geri dönmediklerini fark ettikten sonra vücutlarını ve hangarı arındırmak için çalışmaya başlarlar. İki bilim adamının mağaranın içinde kaybolduğu ortaya çıkar. Janek onlarla iletişime geçmeyi başarır ve fırtına nedeniyle onları alamayacaklarını, yani sabaha kadar beklemeleri gerektiğini açıklar. Bu arada ekip tayfayı sterilize eder ve hızlı bir tarama bunun bir dış iskeleti olmadığını, bir kask olduğunu ortaya çıkarır. İçini açtıklarında alnındaki hücrelerin değişen insansı bir uzaylı kafası bulurlar ve canlı olduğunu düşünmesini sağlamak için beynine bir kök hattı yerleştirmeye karar verirler. İşe yarar ve yüz hareket etmeye başlar. Ancak işler hızla ters gider ve aşırı uyarılma sebebiyle patlar. Elizabeth kafadan aldığı örneğe yakından bakar ve D N A'sının bir insanınkiyle eşleştiğini keşfedince çok sevinir. Yani teorisi doğrudur. İnsan ırkını bu yaratıklar yaratmıştır. Bu arada David gizemli bir kişiyi barındıran bir kriyo uyku kapsülüne güncelleme sunmaya gider.
Meredith, David'den o kişinin ne söylediğini kendisine anlatmasını şiddetle talep eder. David onlardan sadece daha çok çabalamalarının istendiğini söyler. Sonra David getirdiği silindiri incelemeye gider ve içinde siyah sıvılar bulunan bir grup kapsül bulur. Bu ona bir fikir verir ve istedikleri cevapları almak için ne kadar ileri gidebileceklerini merak ederek Charlie'yi ziyaret etmeye karar verir. Charlie, Elizabeth'in odasına gider ve D N A ile ilgili haberleri paylaşır. Bunu kutlamaya başlarlar. Milburn ve Fifield mağarada ürkütücü bir uzaylı cesedi yığınına bakarken Janek'ten bir telefon gelir ve tarayıcının yakınlarda bir yaşam formuna dair işaretler bulduğunu öğrenirler. Endişelenmeye başlarlar ancak tam o anda tarayıcıdaki ping kaybolur. Janek bunu bir arızaya bağlar. Sonunda Milburn ve Fifield monolitin olduğu odaya gelirler ve silindirlerden çıkan siyah sıvıyı bulurlar. Sıvının içinde yüzen sürüngen tipi bir uzaylı bulurlar. Milburn yaklaştığında yaratık koluna yapışarak kırmaya çalışır. Fifield yaratığın önünü keser ancak uzaylı tarafından kaskına püskürtülen aşındırıcı sıvı yüzüne kadar nüfuz eder. Fifield acı içinde kıvranırken yaratık Milburn'un giysisinin içine girer ve onu öldürür. Ertesi sabah Charlie kendini iyi hissetmeyerek uyanır ve gözlerinde bir tuhaflık fark eder. Janek herkesi arayarak fırtınanın dindiğini haber verir ancak bilim insanlarıyla iletişim kuramayınca onları aramaya giderler. Adamları tarayıcıdaki arızanın ne olduğunu da bulamaz. Bu yüzden David aracı bulup düzelteceğine söz verir. Grup mağarayı ararken David bilerek geride kalır ve kendi yolunu çizerek gördüklerinin bir kaydını Meredith'e gönderir. Binlerce silindir ve uzaylı zırhıyla dolu başka bir oda bulur. Ardından bir koridordan geçerek bir grup kriyo uyku kapsülünün bulunduğu bir odaya gider. David odanın ortasındaki makineyi çalıştırmadan önce Meredith'e dünyayı da içeren bir yıldız haritasına bakan mühendislerin hologramlarını gösterir. Sonra kriyo uyku kapsüllerinden birinin parladığını, içinde hala canlı bir mühendis olduğunu fark eder. Bu arada Charlie arama sırasında tökezleyip duruyordur. Elizabeth onun hasta olduğunu fark eder ama Charlie yine de yoluna devam eder. Sonunda Milburn'un cesedini bulduklarında incelemek için yaklaşırlar. Küçük sürüngen uzaylı dışarı fırlayıp kayarak uzaklaşır. Fifield hala ortalıkta yoktur. O an Charlie kendini çok kötü hissetmeye başlar. Elizabeth Charlie'yi karantinaya almak için herkesten geri dönmesini ister. Gemiye döndüklerinde Charlie'nin derisi siyaha dönmeye başlamıştır ve Meredith onları elinde bir alev makinesiyle karşılar. Çünkü Charlie'yi gemide istememektedir. Janek ve Elizabeth onunla tartışmaya başlar ancak Charlie kurtulamayacağını düşündüğünden bilerek Meredith'in üzerine yürür. Birkaç dakika sonra mürettebat karantinaya alınır ve David hastalık kapıp kapmadığını kontrol etmek için Elizabeth üzerinden testler yapar. Taramada kadının üç aylık hamile olduğunu görür ki bu imkansızdır çünkü üç ay önce kriyo uyku altındaydı. Fetüsün tüyler ürpertici tuhaf bir şekli vardır ve Elizabeth onu çıkarmalarını ister ya da personele sahip olamadıklarını belirtir. Birden Elizabeth'in karnı çok ağrımaya başlar ve David uyuması için ona ilaç verir. Birkaç dakika sonra birkaç mürettebat üyesi Elizabeth'i uyandırarak fetüsüyle ne yapacaklarına karar verene kadar onu bir kriyo uyku kapsülüne götürür. Elizabeth bu şeyi içinde taşımak istemiyordur ve Meredith'in tıbbi kapsülünü bulana kadar herkesle dövüşür.
Sezeryen yapılmasını ister ancak bazı nedenlerden dolayı kapsül sadece erkekler için kalibre edilmiştir. Bu yüzden Elizabeth isteğini değiştirerek yabancı bir cismin çıkarılmasını ister. Makine bunu kabul eder ve ona anestezi verir. Ancak anestezi yeterince güçlü değildir. Bir pençe garip fetüsü vücudundan çıkarırken hala dayanılmaz bir acı hisseder. Cenin hemen patlar ve içinden ürkütücü bir uzaylı çıkar. Dokunaçlarını sallayarak kendini kurtarmaya çalışır. Elizabeth makine yarasını kapatırken dayanmakta zorlanır ancak dikişler tamamlanır tamamlanmaz kapsülünü terk eder ve uzaylıyı kapsülün içine kilitleyerek anesteziyle uyutur. Bu sırada Janek geminin önünde duran tuhaf bir şey fark eder ve mürettebattan biri kontrol etmeye gider. Bu mutasyona uğramış bir Fifield'dır ve hangardaki herkese saldırmaya başlar. Şiddetli bir kavga başlar. Kurşunlar Fifield'a bir şey yapmadığından onu öldürmek için alev makinesi kullanırlar. Elizabeth ilaç istemek için revire gider ve orada Peter'ın hala hayatta olduğunu görünce şaşırır. David'in konuştuğu ekstra kriyo uykusundaki adam odur ve tıbbi kapsül onun içindir. Peter yaratıcısıyla doğrudan görüşmek ve cevaplar talep etmek istiyordur. Bu yüzden David onu mağarada bulduğu mühendise götürecektir. Elizabeth bu gezegenin tehlikeli olduğunu ve düşündükleri gibi olmadığını anlatmaya çalışır ama Peter uyarıları dikkate almaz. Vazgeçmek isteyen Elizabeth acısını bastırır ve mağaraya geri dönmek üzere giyinir. Janek onu bulur ve buranın mühendislerin ana gezegeni olmayacağını, mağaranın muhtemelen kitle imha silahı olarak o siyah sıvıyı ürettikleri ve sızıntı sonucu öldükleri bir askeri tesis olduğunu belirtir. Janek dünyaya dönmek ister ancak Elizabeth onu hayatta kalan diğer mühendislerle temasa geçene kadar beklemeye ikna eder. Peter da gitmeye hazırlanmaktadır. Meredith ona baba diye hitap ederek mağarada ölmesini engellemeye çalışır ancak Peter onun uyarılarını da görmezden gelir. Ekip mağaraya ulaştığında David herkese kasklarını çıkarmalarını, çünkü hastalığın havada olmadığını bildiğini söyler. Charlie'nin içeceğine siyah sıvıyı koyanın kendisi olduğunu ima ediyordur. Mürettebat binlerce silindirin bulunduğu yeni odaya ulaşır ve David buraya kargo ambarı adını verir. Yeni tarama açısı Janek ve Meredith'in buranın bir mağara değil bir yıldız gemisi olduğunu anlamasını sağlar. David mühendislerin siyah sıvının kontrolünü kaybedip öldükleri sırada dünyaya gitme sürecinde olduklarını açıklarken makineyi etkinleştirir. Son mühendis uyandırılır ve Elizabeth bazı sorular sormaya çalışır ancak Peter paralı askerlerden birine onu susturarak kendi felsefi sorularını sormaya başlar. David Proto-Hint Avrupa diline çeviri yapar ancak mühendisin buna tepkisi David'in kafasını alıp Peter'ı öldürmek için kullanmak olur. Sonra Elizabeth'i iterek kendisine kurşun yağdıran paralı askerleri öldürür. Meredith Peter'ın ölümünü David'in gözlerinden görür ve Janek'e gezegeni terk etmek için hazırlık yapmasını emreder. Elizabeth kaçarken mühendis de dünyaya uçmak için kendi gemisini harekete geçirir. Bu yerde birçok alan açar ve Elizabeth Janek'i arayıp mühendisi durdurmasını yoksa siyah sıvının dünyaya ulaşıp insanlığı yok edeceğini söylerken bu alanlardan atlar. Prometheus bir savaş gemisi değildir ve Meredith hiçbir şey yapamadan ayrılmaları gerektiğini düşünür. Ancak Janek onu görmezden gelir ve pilotlarına gemiyi bir mermiye dönüştürecek olan iyon itişini ısıtmalarını emreder. Meredith gemiden kaçar. Janek pilotlarına da aynısını yapmaları için izin verir. Ancak pilotlar kaptanlarına saygı duyar ve onunla birlikte batmayı tercih ederler. Birkaç saniye içinde her iki gemi de havada çarpışarak mühendisin gitmesini başarıyla engeller. Ne var ki gemileri yere düşer ve Elizabeth'le Meredith ezilmek üzeredir.
Meredith yeterince hızlı değildir ve ölür. Ancak Elizabeth bir kayanın yanına sığınarak hayatta kalmayı başarır. Elizabeth malzeme almak için Prometheus'a girer ve içeriden bazı sesler duyar. Kendini savunmak için bir balta kaptıktan sonra uzaylı yavrusunun tıbbi kapsülden kaçtığını ve devasa bir boyuta ulaştığını keşfeder. O anda David Elizabeth'le bağlantı kurar ve ona kaçmasını söyler. Ancak artık çok geçtir. Mühendis ortaya çıkar ve Elizabeth'i öldürmek için duvara doğru iter. Elizabeth hızlı düşünür ve arkasındaki kapıyı açar. Böylece uzaylı yavrusu serbest kalır ve hemen mühendisin üzerine atlar. Elizabeth kaçarken yavrusu yumurtlama borusunu mühendisin boğazına sokar ve onu etkisiz hale getirir. Geminin dışında Elizabeth sinir krizi geçirirken aniden David'le bağlantı kurar. David ona mühendislerin yer altında daha fazla gemisi olduğunu ve onlara pilotluk yapabileceğini söyler. Elizabeth David'in hem kafasını hem de bedenini kurtarmaya gider. Ancak bir isteği vardır. Dünyaya dönmek yerine mühendislerin ana gezegenine gitmek ister. David onun neden sorularının cevabını duymaya bu denli ihtiyaç duyduğunu anlamaz ama kabul eder. David ve Elizabeth bir uzaylı gemisiyle gezegeni terk etmeden önce Elizabeth son bir kez Prometheus'a dönerek dünyaya olanları açıklayan bir mesaj gönderir. Birkaç dakika sonra ölü mühendisin içinden siyah bir uzaylı çıkar ve bu hikayenin Ripley'in hikayesinin öncülüğü olduğunu doğrular.